Evet gençler, bu uygulamamızda da A noktasından pergel yardımı ile 90 derecelik ve 120 derecelik açıları çiziniz. Dik ve geniş açı çizeceğiz. Pergelimizi yine pergel kullanıyoruz. A noktasına batırıyorum ve yaklaşık yarısı kadar açabiliriz, fark etmez. Şöyle geriye doğru büyükçe bir yay çiziyorum. Ve burada açıklığı hiç bozmuyoruz bu arada pergelimizin. C noktasını buluyorum. Pergelimi, açıklığını bozmadığım pergelimi C noktasına batırdım. A'ya kadar zaten açık oluyor. Yayı uzatıyorum ve D noktasını buluyorum. Pergelimin hala açıklığını bozmuyorum. D noktasına batırıp ilk çizdiğim yay üzerinde yayı kesecek bir yay daha işaretliyorum ve E noktasını buluyorum. Pergelimi E'ye batırıyorum. D kadar açık olabilir ya da hiç açıklığını bozmayabilirim, fark etmez. Şöyle yukarıdan bir yay çiziyorum. Yine açıklığı hiç bozmuyorum. Bir yay daha çiziyorum. Burada F noktasını buldum. Şimdi A noktası ile F noktasını birleştirdiğimde 90 derecelik açımı çizmiş oldum. Aynı şekilde A noktası ile E noktasını birleştirdiğimde de, hatta şöyle birleştirip uzatabilirim. Şurayı 30 dersek toplamda 120 derecelik açı kolunu çizmiş olduk.